Tüm değerli takipçilerime selamlar. Zemra E kanalına hoş geldiniz. Dergi. Gökberk Yıldırım, Cemre Arda'ya evlenme teklif etti. Onun doğum günü. Tüm detaylar bu videoda. Abone olmayı unutmayın. Haberimize geçmeden önce kanalımıza göz atın ve videomuzu beğenin. Bu sabah dergi dünyasını bomba gibi vuran haber. Genç ve başarılı oyuncu Gökberk Yıldırım ve güzelliği ve oyunculuğuyla dikkat çeken Cemre Arda. Romantik anlarıyla sosyal medyada da trend oldu. Cemre Arda'ya doğum gününde herkesin önünde diz çökerek evlenme teklif eden Gökberk Yıldırım. C. Tarihi bir konutta düzenlenen özel bir doğum günü partisiyle başladı. İstanbul'un en popüler mekanlarından biri olan Emirgan. Cemre Arda'nın yakın dostları. Dostlar, oyuncular ve aile bir araya geldi. Doğum günü pastasını kestikten sonra herkes eğlenmeye devam ederken ışıklar aniden söndü. Eşlik eden sahnedeki kemancıların romantik melodilerinden Gökberk Yıldırım, elinde yüzükle kalabalığın arasından yürüyerek Cemre Arda'nın yanına yaklaştı. Gökberk Yıldırım'ın heyecanı yüzünden okunuyordu. Cemre'nin yanına yaklaşıp mikrofonu aldı. Cemre, hayatıma girdiğinden beri her şey daha anlamlı gelmeye başladı. Gülümseyince sanki dünya duruyormuş gibi geliyor. Seninle yaşlanmak istiyorum. Seninle uyanmak, seninle yeniden başlamak. Benimle evlenir misin? Birkaç saniye içinde gözyaşlarına boğulan Cemre Arda, elleriyle yüzünü kapattı. Konuklar nefeslerini tuttu. Ve sonra Cemre başını kaldırıp şöyle dedi. Evet, söz konusu. Alkışlar ve sloganlar gece boyunca yankılandı. Taktığı yüzük göz kamaştırıcıydı. Özel kesim pırlanta yüzük. iki nokta beş karatlık olan ise Paris'te tasarlandı. Bu yüzüğü Gökberk'in sipariş ettiği ortaya çıktı. Aylar önce yapılmış ve Cemre'nin tarzına uygun olarak özel olarak tasarlanmış. Cemre Arda'nın ailesi de duygusal anlar yaşadı. Gece. Annesi Seher Hanım, basın mensuplarına kısa bir açıklama yaptı. Biz ailecek Gökberk'i çok seviyoruz. Onun damadımız olmasından gurur duyuyoruz. Söz konusu. Gökberk'in annesi ise Cemre için, onu kızım gibi görüyorum dedi. İfadeler kullandı. Düğün tarihi henüz belirlenmedi. Ancak, gelen bilgilere göre, çiftin yakın çevresi, sonbaharda kırsalda sade ama gösterişli bir düğün planlıyor.
iki bin yirmi beş yılına ait. Ayrıca ikilinin birlikte yeni bir dizide çalışacağı yönünde bilgiler de var. Böylece hem aşkta hem de kariyerde birlikte ilerlemeye kararlılar. Gökberk Yıldırım ile Cemre Arda geçen yıl bir dizi setinde tanışmıştı. Arkadaşlık olarak başlayan ilişkileri zamanla aşka dönüştü ama onlar bunu tercih etti. Uzun süre ayrı kalmak. Bu teklif, saklanacak hiçbir şeyin kalmadığını gösteriyor. Dergi dünyasında eşine az rastlanır, samimi ve duygu dolu bir an. Yılın en romantik evlenme teklifi olarak anılmaya başlandı bile. Oyuncu Gökberk Yıldırım hem yakın çevresini hem de magazin dünyasını büyüledi. Dün gece kız arkadaşı Cemre Arda'nın doğum günü partisinde yaptığı evlilik teklifiyle. Uzun zamandır birlikte olan ve uzun yıllar birlikte yaşayan çiftin bu romantik adımı İkilinin gündemden.